Şarm El Şeyh'te yapmanız gerekenlerden bir tanesi de çölde safari. Quad veya ATV dedikleri 4 çeker araçlara tek, çift ya da 4 kişi binebiliyorsunuz. Gideceğiniz yollar çok tozlu olduğu için tavsiyem başınızı kapatmanız ve gözlük takmanız. Çölün uçsuz bucaksızlığı, bedeviler, develer insana adeta binbir gece masallarını anımsatıyor. Yankı Vadisi'nde sesinizi çöl dağlarında çınlatabiliyorsunuz. Aynen şöyle. Merhaba! Merhaba! Duydunuz mu? Yarımadanın sualtı kaynakları zengin olan yerlerinde vahalar var. Su kanalları aracılığıyla tarımda yapılan bu vahalardan en büyüğü ise 30 bin palmiye ağacının bulunduğu Feyran Vahası. Çöl safarisi yapılan yer Şarm El Şeyh'teki otellerden yaklaşık yarım saat uzaklıkta bulunuyor. Ve safariye başladığınızda safariyi organize eden şirketten bir yetkili de sizinle birlikte geliyor ve yolu gösteriyor. Biz şimdi safariyi bitirdik ve buradaki bedevi kamplarından bir tanesine biraz mola vereceğiz. İsterseniz gelin bu kamplardan bir tanesine birlikte bakalım. Can I have tea?
Yeah.
Yes. Evet, Bedevi kampında bol şekerli nane çayını deniyoruz.